Karayolunda yere yatırdılar. Üzerine çullandılar. Uzun süre darp ettiler. Almanya'da polisin Türk vatandaşı Selim Çiftçi'ye uyguladığı şiddet pes dedirtti. otuz dört yaşındaki Selim Çiftçi, cumartesi günü tedavi için hastaneye giderken yolda rahatsızlandı. Çiftçinin yakınları olay yerine ambulans çağırdı. Ambulanstan önce olay yerine çok sayıda polis geldi. Psikolojik rahatsızlığı bulunan çiftçiye polisler sakinleştirmek yerine yere yatırarak uzun süre şiddet uyguladı. Vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan Selim Çiftçi, Frankfurt Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede bilinci kapalı olan Selim Çiftçi'nin ailesi, dayakçı polisler hakkında suç duyurusunda bulundu.
Abla lütfen. Ya lütfen de
Tamam, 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 tamam.
Selim Çiftçi'nin maruz kaldığı kötü muameleye Ankara'da tepki gösterdi. Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Alman polisinin uyguladığı şiddeti kınadı. Selim Çiftçi'nin babası ve abiyle görüşerek geçmiş olsun dileklerini iletti. Konunun her düzeyde ilgili makamlar nezdinde yakından takip edileceğini belirtti.